Şehit ve şehadeti konuşurken hepimizin literatüründe olan bir bilgiyle konuşuyoruz bunu. Genelde Allah için ölmüş Müslümana biz şehit diyoruz. Bu eylemin adına da şehadet eylemi diyoruz. Bu doğru bir tariftir en nihayetinde. Peygamber aleyhissalatü vesselam hepimizin meşhur hadisi şerifini bildiğimiz. Yani sahabi soruyor ki ya Resulallah şu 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 şunlar için savaşanlardan hangisi şehittir diye sorunca Peygamber aleyhissalatü vesselam da Allah için sadece, yalnızca Allah için ölen şehittir buyuruyor. Yani biz hangi maddi imkan için ölürsek ölelim Allah Azze ve Celle bizi şehit olarak kabul etmiyor. Yalnızca kendisi için öldüğümüzde bizi için şehit olarak kabul ediyor. Bu yüzden biz şehadet kavramını Allah için ölmek diye tarif edeceğiz elbette. Ama Allah için ölmenin, yani şehit olabilmenin, şehadet şerbetini içebilmenin Allah için yaşamaya bağlı olduğunu da bilmemiz lazım. Eğer biz münafıkça bir hayat yaşıyorsak mücahitçe bir ölümü beklemeyelim. Yani biz sabah kalktığımızdan akşama kadar Allah için adanmış bir hayatımız olmadığı bir yerde 7 Ekim'den sonra gaza gelerek birkaç tane hayatımızda birkaç unsuru sadece değiştirerek şehadeti arzuladığımızı söylememiz belki kendimizi kandırabiliriz ama melekleri kandıramayız. Melekler bizim 7 Ekim'den öncesini de 75 yıl önce başlayan Siyonist işgalinin öncesini de biliyor. O yüzden bizim şehit dediğimiz kişinin kalben Allah için ölmeye adanmış ama bunun yanında Allah için yaşayan adam olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunun en bariz örneği Ömer radıyallahu anh Medine'de kendi halifeliği döneminde ellerini açıp şöyle bir dua yapıyor. Diyor ki ya Rabbi beni peygamberinin şehrinde yani Medine'de hem de yanına şehit olarak al buyurunca kızı Fatıma Hafsa annemiz yani Peygamber aleyhissalatü vesselamın eşi diyor ki babacığım biz Müslümanlar şu an kuvvetliyiz. Ordularımız var. Bizim bu ordularla yenemeyeceğimiz kimse yok. Hem de bir de Medine'de, yani Medine'de bize kimse saldıramaz. Ordularımız kuvvetli. Sen burada da şehadet istiyorsun deyince kızım diyor Allah'tan istiyorum. O da bunu bana nasip edecektir deyip bakıyoruz nerede ölüyor? Mihrapta vefat ediyor. Bir kölenin, mecusi bir kölenin bıçaklamasıyla, hançerlemesiyle vefat ediyor. Demek ki Ömer radıyallahu anh illa şehit olmak için cenk meydanına gerek olmayacağını biliyordu. Yani bizim Ankara'da yaşarken Gazze'dekiler gibi Allah'ın izniyle şehit olabilmemiz neye bağlıymış? Kalben şehit olmaya niyet edip o şehitliğe layık bir şahitlik yaparak hayatımızı buna göre dizayn etmemize bağlıymış. O yüzden zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki kim şehitliği kalben isteyerek ölürse yatağında ölse bile şehittir. Şimdi mesela Halid bin Velid radıyallahu anh yatağında öldü. Vücudunda 90 küsür yara vardı. Şimdi biz ona şehit demeyecek miyiz mesela?
O yüzden şehadet dediğimiz şey, biz evet burada Gazze'liler gibi açlık çekmesek de, susuzluk çekmesek de, bombalar altında olmasak da bizim de tadabileceğimiz bir duygudur. Hatta birçok günahımızın olmasına rağmen. Buna da yine sahabe-i kiramdan bir örnek vereceksek, Sa'd bin Ebi Vakkas Kadisiye Savaşı'nda işte orada bir tane Ebu Mihçen diye içki içen bir sahabi var. Onu bağlıyorlar, bir hendeye bağlıyorlar içkiyi çok abarttığı için. O Kadisiye Savaşı'nda bir yoğunluk var. Kafirler Müslümanları yenecekler, İranlılar. Müslümanlar yenme aşamasında. Ebu Mihcen Es-Sekafi İşte Sa'd bin Ebi Vakkas'ın hanımına diyor ki ya şu atı çöz. Sa'd bin Ebi Vakkas hasta. Diyor ki atını bana ver, miğferini kılıcını bana ver. Savaşacağım, geri gelip yine bağla beni buraya. Alıyor onu, gidiyor, savaşın rengini değiştiriyor, geliyor. Akşam şöyle bir şey ortaya çıkıyor, haber. Yani işte Sa'd bin Ebi Vakkas'ın atını melekler aldı, geldiler savaşa, katıldılar, savaşın rengi değişti. Sa'd bin Ebi Vakkas'ın hanımı bakıyor ki olay böyle şeye gidiyor biraz. Hikayeye dönmeye başlıyor. Diyor ki o melek değildi, o Ebu Mihcen'di. Sa'd bin Ebi Vakkas komutan olarak çağırıyor onu yanına. Diyor ki sen miydin o adam? Diyor evet bendim diyor. Diyor sen içkici bir adam değil misin ya? Diyor içkici bir adamız da diyor şehadetinde geri mi kalacağız diyor. Şimdi bizim olayımız budur aslında. Evet biz Ankara'da yaşıyor olabiliriz. Evet biz laik bir devletin altında yaşıyor olabiliriz. Evet biz zamanında Kur'an'ın yasaklandığı bir devletin altında yaşıyor olabiliriz. Ama biz en nihayetinde kalben ve yaşayış olarak eğer biz şehadeti istiyorsak bunu Gazze'de de olmadan da, Afganistan'da olmadan da, Suriye'de olmadan da elde edebiliriz. Neye bağlı ama bu? Sabah namazına ne kadar heyecanla kalktığımızda, ne kadar samimi dua ettiğimize, Allah'a nasıl yalvardığımıza, nasıl infak ettiğimize, çocuğumuzu nasıl yetiştirdiğimizde, sofradaki gündemimize mesela. Magazin haberlerini konuşmakla Gazze arasındaki konuşmak arasındaki fark bizim şehitliği isteyip istemediğimizi gösteriyor aslında. Şehit kimmiş? Allah için ölmeye niyet edip Allah için yaşayan adammış. En sonunda da ölme şeklinin önemine bakmadan öldün mü sen? Yatağında öldün, pufuduk koltukta öldün, deri koltukta öldün, bir önemi yok. Hatta sakalsız öldün, bıyıksız öldün, hiçbir önemi yok. Seyyid Kutup gibi bir adam böyle bir adamdı yani. Zindanlarda vefat ederken bu adam, idama giderken baktığımızda öyle işte büyük uzun uzun sakalları yoktu mesela. Başında da bir sarık yoktu. Demek ki şehit olmanın ölüm şekliyle bir alakası yok. Şimdi İran'da öldü İsmail Haniye. Güdümlü bir füzeyle öldü. Apache helikopteriyle ölenler var. Sabah namazında öldürülenler var. Hiçbirinin ölüm şekli bizi ilgilendirmiyor. Ne için yaşadık? Ne için ölüyoruz? Nasıl öldük? Bunlar bizi ilgilendiriyor. Şehit bu, şehadet bu. Allah da bize bunu nasip eylesin.